Sevgili uluslararası öğrencilerimiz, hepinizin bildiği üzere küresel bir salgın haline gelen koronavirüs ülkemizde de etkili olmaktadır. Bu sebeple Türkiye genelinde üniversitelerde eğitim öğretime ara verilmiştir. Kıymetli dostlarımız, sizler bizim misafirlerimizsiniz ve yerli öğrencilerimiz kadar sizlerin de sağlığı bizler için önem arz etmektedir. Bu noktada Dış İlişkiler Genel Koordinatörlüğü olarak sizlere salgına karşı alınması gereken ve birçoğunuzun uyguladığı bazı önlemleri hatırlatmak istiyoruz. Öncelikle zorunlu olmadıkça dışarı çıkmamanız gerekiyor. Farkında olmasanız bile virüsün taşıyıcı olabilirsiniz ve virüsü diğer insanlara bulaştırabilirsiniz. İkinci olarak vücudunuzda ateş, nefes darlığı, boğazda ciddi şişlik gibi belirtiler ortaya çıktığını düşünüyorsanız hiç vakit kaybetmeden yüz seksen dört nolu telefonu aramalı ve durumunuzu anlatmalısınız. Üçüncü olarak bu süre içerisinde mecbur kalmadıkça yurt dışına çıkmamanız gerekmektedir. Çeşitli sebeplerden ötürü yurt dışında iseniz Türkiye'ye döndüğünüz günden itibaren hiç kimseyle temas etmeden evinizde on dört gün geçirmeniz önem arz etmektedir. Dördüncü olarak salgın tehlikesi geçene kadar kimseyle el sıkışmamalı, sarılmamalı ve çevrenizdekilerle iki metrelik fiziki mesafeyi korumanız çok önemlidir. Beşinci olarak dışarı çıktıktan ya da insanlarla temas ettikten sonra ellerinizi en az yirmi saniye boyunca sabunlu suyla yıkamanız gerekmektedir. El temizliğiniz için kolonya da kullanabilirsiniz. Altıncı olarak uzaktan eğitim süreci bölümünüzle ya da ilgi duyduğunuz alanla ilgili şahsi olarak yürüteceğiniz kitap okuma, film ve belgesel izleme gibi aktiviteler açısından büyük bir fırsat. Bu fırsatı kullanın ve tatili en iyi şekilde değerlendirmek için elinizden geleni yapın. Ve en önemlisi bu virüsün alacağımız önlemlerden daha güçlü olmadığını unutmayın. Bu önlemleri uygulayarak salgını hep birlikte yeneceğiz. Necmettin Erbakan Üniversitesi Dış İlişkiler Genel Koordinatörlüğü olarak hepinize sağlıklı günler diliyoruz. Herhangi bir sorun yaşadığınızda ekrandaki mail adresi üzerinden bizlerle irtibata geçmekten çekinmeyin ve diğer arkadaşlarımızı da bilgilendirmek adına lütfen bu videoyu sosyal medya hesaplarınızdan paylaşın.